Efendim Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Gaziantep yöresinden lezzetli bir yemek hazırlayacağız. Ekşili ufak köfte yapacağız. Bu tarifi bekleyen çok izleyicimiz var. Biraz meşakkatli olsa da çok lezzetli bir yemek. Sonuca değiyor. Buyurun malzemelerle tarifimize geçelim. Ekşili ufak köfte için kullanacağımız malzemeler: 2 su bardağı simit kullanacağız. Köftelik ince bulgur, 250 gram çiğ köftelik etimiz var. 1 çay bardağı irmik kullanacağız. 2 çorba kaşığı biber salçamız var ve bir miktar su kullanacağız. Bunlar köftemizin hamuru için. Ekşili ufak köftemizin sosu için kullanacağımız malzemeler: 350 gram kuzu etimiz var. 1 su bardağı nohutu ısladık ve pişirdik. Şu an hazır. 3 çorba kaşığı tane sumağı buraya ısladık. Birazdan bunun suyunu kullanacağız. 2 adet soğanımız var. Soğanın bir tanesi yemeğimizin sosu için, bir tanesi de köftemizin dış harcı için. Nane kullanacağız. Tuz, karabiber, sarımsak, pul biber, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı da domates salçası kullanacağız. Bunlar da sosu için. Öncelikle yemeğimizin sosunu hazırlayarak başlıyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Tencereye koyuyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağını tencereye ekledik. Sırada etimiz var. Eti de ekliyoruz. Eti burada yavaş yavaş kavuracağız. Yemeklik etlerimizi yaklaşık 10 dakikadır kavurduk. Yemeklik doğradığımız bir tane soğanı etlerin üzerine ekliyoruz. İsteğe bağlı soğan kullanmayabilirsiniz ama soğan kullanırsak daha lezzetli oluyor. Et ve soğanı yeterince kavurduk. 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçasını ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı pul biber atacağım ve bunları güzelce karıştıracağım. Salçayı da güzelce kavurduk. Sıra geldi yemeğin suyuna. Suyu burada ölçerek vereceğim. Sıcak su kullanıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Toplamda 11 su bardağı su ekledik. Ocağımızın altı orta ateşte yanıyor. Kapağını kapatıyorum. Et yumuşayana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Yemeğimizin sosunu hazırladık. Bir taraftan pişerken biz de köftemizi hazırlamaya başlayabiliriz. 2 su bardağı köftelik ince bulguru ekliyoruz. 1 çay bardağı irmiği ekledik. Simit ve irmiği burada ıslayacağız. Tabi sıcak su kullanmıyorum. Normal musluk suyu kullanacağım. 1 su bardağı, bir de gördüğünüz gibi şu kadar suyu ekleyeceğim. Şöyle hafiften karıştıralım.
Çok hafiften karıştırdım. Bu şekilde yaklaşık bir 5 dakika dinlenmeye bıraktım. Birazdan gelip köftemizi yoğurmaya başlayacağız. Ekşili ufak köftemizin sosu kaynamaya başladı. Altını kısacağım. Kısık ateşte pişirmeye devam edeceğiz. Köftelik bulgur ve irmik yeterince dinlendi. 1,5 yemek kaşığı biber salçamızı ekliyoruz. Bir tane küçük soğanı bu şekilde ince ince doğradık. Bunu da ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı karabiber atacağım. 1, 2 tatlı kaşığı pul biber. 1, 1,5 tatlı kaşığı tuz ekledim. Kollarımızı sıvadık. Köftemizi yoğurmaya başlayabiliriz. Tabi ara ara su ilavesi yapacağız. Çok az miktarda da su kullanacağız köfteyi yoğururken. Sıcak suyla ıslattığımızda çok çabuk yoğruluyor ama istediğimiz kadar lezzetli olmuyor. O yüzden soğuk suyla ıslattık. Çok az su ekleyeceğim. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar su ekledim. Yaklaşık 15-20 dakika köftemizi bu şekilde yoğuracağız. Birazdan aşama aşama etini ekleyeceğiz. Un ekleyeceğiz. Bunların hepsini aşama aşama birlikte göreceğiz. Köftemizi yaklaşık 10 dakikadır yoğuruyoruz. Şu an kurudu. Yine çok az miktarda su kullanacağız. 2 çorba kaşığı kadar su kullandık. Tekrar köftemiz kuruyana kadar yoğurmaya devam. Kuruduktan sonra etini ekleyeceğiz. Sıra geldi köftemizin etine. Şu an toplamda 15 dakika oldu. Hemen hemen güzel bir kıvama geldi. Biraz daha yoğursak köftemizin işlemi tamam. İsteğe bağlı et kullanmayabilirsiniz. Bunu etsiz yapanlar da var. Veya tavukla yapanlar da var. Hem orijinal tarifi etli hem de etli olunca lezzetli oluyor. Köftemizi 20 dakikadır yoğuruyoruz. Şu an lokum kıvamına geldi. Artık ununu ekleyeceğiz. 2 yemek kaşığı unumuz vardı. Hafiften karıştıralım. Biraz su ilavesi yapacağız. Unu karıştırdık. Sıra geldi suya. Şöyle yarım çay bardağına yakın su aldım. Çok az daha yoğurup köftenin şeklini vereceğiz. Köfteyi çok az daha yoğurdum. Şu an hazır. Bayağı bir yapışkan kıvama geldi. Kıvam bu şekilde gördüğünüz gibi tek parça haline toparlanıyor. Buradaki borcama alıyorum. Şeklini vermeye başlayabiliriz. Elimizi çok az suya batırıyoruz. Köfteden bir parça aldım. Bu şekilde şeritler yapacağım. Daha önce kanalımızda Gaziantep'in yöresel bir yemeği yuvalama vardı. Aynı ona benzer. Tabi biraz farklı ama yapılış şekli ona benziyor. Şu şekilde küçük parçalar halinde böleceğim.
Bir de bu yemeğimize benzer analı kızlı yemeğimiz var. Yapılış şekilleri hemen hemen aynı. Sadece içinde birkaç tane büyük parça. Onun içerisine kıyma veya iç yağ konuyor. Şimdi sıra geldi köftemizi yuvarlamaya. Bu şekilde yuvarlıyoruz. Bu işlemi de yaparken ev halkından yardım alabiliriz. Çünkü tek başına biraz zor olacak. Bu arada yemeğimizin sosu hala kaynıyor. Yaklaşık yarım saate yakın oldu. Etler pişmeye devam ediyor. Köftelerin hepsini bu şekilde yuvarladık. Şimdi sıra geldi köfteleri yemeğin sosuyla buluşturmaya. Ondan önce 400 sarımsağımız var. Bunları ince ince doğrayıp yemeğin içine atacağız. Sarımsakları bu şekilde ince doğrayacağım. Yine sarımsak isteğe bağlı. Kullananlar var, kullanmayanlar da var. Ama ben sarımsağı çok yakıştırıyorum. Genelde ekşili yemeklerde sarımsak kullanıyorum. Sarımsakları bu şekilde doğradık. Ekşili ufak köftemizin sosu yaklaşık 1 saattir kaynıyor. Etlerini kontrol edeceğim. Yumuşamışsa köfteleri ekleyeceğiz. Evet, şu an yeteri kadar yumuşamış. Önce sarımsağı ekliyorum. Karıştırdık. Şimdi sıra köftelerde. Köfteleri sosuyla buluşturuyoruz. Bu köftelerin iki farklı pişirme yöntemi var. Birisi bu şekilde. Ben böyle daha çok seviyorum. Diğeri de benvari yöntemiyle köfteleri de ekledik. Yavaşça karıştıralım. Bu yaptığımız köfte kolay kolay dağılmayacak. Gönül rahatlığıyla bu şekilde yapabilirsiniz. Çok hafiften karıştırdım. Tuzunu ekleyeceğiz. Köftenin de içerisinde tuz olduğu için çok fazla tuz kullanmayacağım. Bir tatlı kaşığı tuz eklersek yeterli gelecek. Kapağını kapatıyorum. 15 dakika köftelerimizi pişmeye bırakacağız. Ardından nohutu ve sumak ekşisini ekleyip en son üzerine yağ ve nane yakacağız. Efendim yemeğimiz yaklaşık 15 dakikadır kaynıyor. Sıra geldi nohutunu eklemeye. Şöyle bir miktar nohutu ekleyeceğim. Yemeğin kıvamına bakıp tekrar ilave yapabilirim. Çünkü yemeğimiz bekledikçe içindeki bulgur ve irmik biraz daha yemeğin suyunu çekecek. Nohutun hepsini kullandık. Ve ardından sumak ekşisini ekleyeceğiz. Burada bunu yemeğimize süzüyoruz. Tekrardan yemeği karıştıralım. Çok az kaldı. Hazır olmak üzere. Şöyle 3-4 dakika daha bu şekilde pişirirsek yeterli. Yemeğimizi 5 dakika daha kaynattık. Şu an hazır sayılır.
Gördüğünüz gibi köftelerimiz hiçbir şekilde dağılmadı. Mis gibi de kokuyor. Tadına bakacağım. Tuzu, ekşisi nasıl? Ona göre ilave yapabiliriz. Tuzu da ekşisi de gayet yerinde. Altını kapatıyorum. Kapağını kapattım. Ocağın altını yaktık. Sos tavamıza üzerine koyduk. Yarım çay bardağından çok az fazla zeytinyağını sos tavasına ekliyoruz. Zeytinyağını çok yakmadan nanesini ekleyeceğim. 1, 2, 3 tatlı kaşığı nane ekledim. Yemeğimiz hazırdır. Servisini yapabiliriz. Şu an mis gibi nane ve sumak ekşisi kokuyor. Şöyle biraz da yüzünün yağından. Çirtikli sahanla hazırladığımız ekşili ufak köftemiz. Gaziantep'te bu tabağa çirtikli sahan diyoruz. Kenarlarını bu şekilde desen yaptıkları için çirtikli diyoruz. Diğer tabağımız da hazır. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Buyurun tadıma geçelim. Efendim 1,5 saat boyunca emek verdik. Bir parça da tadına bakalım. Şöyle birazcık etinden ve köftesinden, tabii ki nohutları unutmayalım. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Evet, yemeği bir kaşık yer yemez bütün lezzetlerin tadını alabiliyorsunuz. Çok güzel olmuş. Ekşisi, tuzu, sarımsağı, etin tadı. Efendim yemeğimizin lezzeti gayet yerinde olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Zaten bildiğimiz, sürekli yediğimiz bir tat. Eğer sizler de daha önce yapıp denemediyseniz muhakkak bu lezzeti tatmanızı tavsiye ederim. Bugün de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.